Merhaba arkadaşlar, ben Doktor drilkerbike, Gönül ve Bisiklet Dostu kanalım Doktor drilkerbike ve Bisiklet Dünyası'na hoş geldiniz. Şu an bir bisiklet yolu üzerindeyim, daha doğrusu kenarındayım. 10 kilometrelik bir yol burası. Güzelçamlı'dan Kuşadası yönüne doğru. Yani bir gidip bir gelseniz 20 kilometre yapıyor. Günde iki kere de yapsanız 40 kilometreyle güzel bir antrenman yapılıyor. Bu yol üzerinde gerçekten böyle bir bisiklet eğitiminizi tamamlayabilirsiniz. Hani ehliyet verilse bu yol üzerinde verilir. Düz bir bisiklet yolu olmasına rağmen buraya her türlü taşıt girebiliyor. İşte motosikletler, ondan sonra bu üç tekerlekli elektrikli araba gibi şeyler var ya, onlar giriyor. Bu kalın tekerlekli elektrikli bisikletler, çocuklar, yayalar, dikkat edenler, etmeyenler. Burada sürekli zil çalmanız gerekiyor. Kornanız varsa korna çalmanız gerekiyor. Şu an biraz boş tabii bu arka tarafa doğru ama araba dahi giriyor. Bir sadece eşek ve atlar yok. Henüz onları görmedim. Ama köpekler falan her şey önünüze çıkabiliyor. Çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Birbirinizi kırmamanız, yol vermeniz, anlayışlı olmanız. Kavga falan çıkıyor burada durup dururken yani. Birbirlerine çarpıyorlar. Değişik değişik şeyler oluyor. Bir bisiklet yolu Türkiye'de anca bu kadar eğitici olabilir. Zamanla oturacak bu bisiklet kültürü. Akşam saatlerinde güneş batarken falan çok acayip dolu oluyor. Şimdi biraz denize girme saatleri, 5-6 gibi saatler. Ama normalde gerçekten kalabalık bir yol burası. Açılışı böyle yaptım. Son zamanlarda hep sportif modeli Carraro'nun tanıttığım modeller arasında. Neden? İşte daha çok artık bir Tekirdağ Bisiklet Kulübü'ndeki arkadaşlarla beraber bisiklet sürmeye başladım. Tebis'in turlarında da bu tip şehir bisikletleri, sportif serisinin bisikletleri gerçekten kullanışlı oluyor. Daha önceden sizi hatırlarsanız, seyredenleriniz vardır. Sportif'in 721 modelini tanıtmıştım bu yıl çıktı diye. Şimdi de size gene benzer bir model olan 724'ü tanıtmaya çalışacağım. Hemen şurada 720 göstereyim size. Rengi gerçekten çok hoş. Mavimsi de denilebilir, yeşilimsi de denilebilir. Deniz mavisi veya deniz yeşili de denilebilecek bir renk. Carraro yazıları görmüş olduğunuz gibi turuncu olarak yapılmış. Renk yumuşak. Yani biraz Akdenizlilik oluyor bu Carraro'nun modellerinde. Boya kalitesi de gerçekten iyi. Carraro'nun bisikletleri Aksel Bisiklet Fabrikası'nda üretiliyor Manisa'da. Şu an orayı da Bisan satın aldı. Demek ki bu boya kalitesiyle artık üretimler Bisan markası altında da belki devam edebilir. 721'i tanıttığımda 721 ile 724 arasında aslında çok fark olmadığından bahsetmiştim. 724'ün hidrolik disk olarak farkı var. Görmüş olduğunuz gibi MT200 hidrolik disk frenleri var bunun.
16 vitesli. Öbürü 721 ise arkadaşlar galiba kaç vitesti ya? Yalan olmasın. Şimdi bakamıyorum da ya 21 ya 24 vitesliydi. 3x7 idi galiba o. Bu 2x8'li. 2x8. İnanın arasında çok bir fark da yok aktarıcı olarak. Çünkü ortada ön değiştiricileri ikisinin de Tourney'di. Bu da Tourney. Arkada sadece bu Acera kullanmış. 11.34'lü bir rublesi var. Önde de 46'ya 30'lu bir ayna kolu var. Vites oranları gayet yeterli. Kullanış açısından iki bisiklet arasında inanın fark görmedim. Öbür bisikleti benim bir asistanım çok beğendi. Hemen benden satın aldı onu. Bunu da tatil amaçlı, herkes denize gitmek istiyor. Gidip gelirken de topluca gidip geldiğimiz için bisiklet ihtiyacı olduğu için satın aldım ben. İki bisiklet arasında fiyat farkı var. O fiyat farkına değer mi? Bunu siz kendiniz karar vereceksiniz. Hidrolik disk frenle V fren arasındaki fark kadar bir fark var işin açıkçası. Derseniz ki biraz daha iyi frenim tutsun, bunu satın alabilirsiniz. Ama arada 4500 lira gibi bir fark var. Şu an Temmuz 2025'te 721 modeli 13900 iken aklım hala 721'in kaç vites olduğunda. Yaşlanıyoruz arkadaşlar, unutuyorum gerçekten. Bunlara aslında bakıyorum çekimlerden önce ama gene de unutabiliyorum. Bunun fiyatı ise 18.500'lerde. 41, 46, 51 ve 56 kadrosu var. 41 ve 46 kadrosunu indirimli bulabiliyorsunuz. Yani 16.500'lere falan internet sitelerinde var. Ama nedense bu 51 kadroyu hem zor buluyorsunuz hem de bulduğunuzda 18.500 veya 19.500'e buluyorsunuz. Ben maalesef öyle buldum. 46'yı bulabilseydim uygun fiyatlı alacaktım ama o da tükenmişti. Şurada bir sportif yazısı var. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde yazılmış. Kalın lastikli, 27,5 jantlı, 27,5 çarpı 1.95 Kenda marka lastikleri var. Kenda birazcık daha böyle düşük kaliteli bir lastik ama konfor açısından kalın lastik olması iyi oluyor. Diyorsun hep bisiklet yolunda biniyorsun da ne olacak, kalın olsa ne olacak, ince olsa ne olacak diye bir sorabilirsiniz bana. Bu bisiklet yoluna kadar gelinen yollarda çok tıkırtılı taşlı yollar var arkadaşlar. Kaldırım taşlı, bozuk bozuk çukurlu yollar var. Oralardan böyle ince tekerlekli bisikletlerle geçerken zorlanıyor insan. Bu birazcık daha konforlu oldu işin açıkçası. Görüyorsunuz birçok taşıt buradan geçiyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bu modelin üzerinde çamurlukları var. Bir de port bagajı var. Kargodan geliş şekli gidon demonte olarak geliyor. Gidonu takıyorsunuz buraya. Ön jantı takıyorsunuz. Bir de çamurluğu takmanız gerekiyor. Sele borusunu sonradan takıyorsunuz kendiniz. Bir de tabii ki pedalları takıyorsunuz. Selle Royal'in orta konfor düzeyinde olan bir selesi var.
Mandallı olması bizler için iyi olmuş. Boyunu çeşitli kullanıcılar rahat rahat ayarlayabilirler. Aldıktan sonra başka ne yapabilirsiniz? İşte sorun olan belki bir diskin sürtmesi olabilir. O disk sürtme ayarını da yapmanız gerekiyor. Bu sol aynayı gene kendim taktım. Çünkü trafikte birini geçmeye çalışıyorsunuz. Şu bisiklet yolunda trafik oluyor arkadaşlar akşam saatlerinde. Geçerken birisi de hızlıca öbür taraftan geliyorsa arkadan size çarpabilir. Onu görmeniz gerekiyor. Zil gene kutunun içerisinden çıktı. Bu yeterli. Bazısı duymuyorsa iyice artık seslenmeniz gerekiyor. Görüntüye giren şu karşıdaki bisikleti de önceki videolarımdan belki hatırlıyorsunuzdur. Geçen yıl tanıtımını çekmiştim. Carraro'nun Commuter modeli. Sportive serisinde 2 ile başlayan ve 3 ile başlayan modeller var. Mesela 227 tanıttım, onun videosu var. İşte 327 tanıttım, videosu var. Bu Commuter'de 3 serisinin yani hem 28 inç jant olacak hem de ön maşada amortisör bulunmayacak. Amortisörsüz maşası olan modellerinden biri 3 serisine benziyor. Sadece 3 serisinden farklı olarak böyle önde farklı bir gidon yapılmış arkadaşlar. Sepetli bir gidonu var. Bu da fazla dengeyi bozmadan çarşı pazar alışverişinizi, işte havlunuzu, çantanızı koymanız için ideal bir bisiklet. Bu bisiklet 7 serisi yani 27,5 jantlı olan seriden birazcık daha yüksek. Bu 52 kadro. Ama bunun da sürüşü konforlu. Görüyorsunuz jantları böyle kırmızı, tatil havası var. İşe giderken de kullanılabilir. Çantayla falan gidiyorsanız, bilgisayarınızı falan taşıyorsanız. Bu da güzel bir bisiklet. Bunun da videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Tekrardan biz bu bisikletimize dönelim. Bu nerelerde kullanılabilir? Tabii ki böyle bisiklet yollarında kullanabilirsiniz. Biraz daha böyle bozuk yollarda, kasaba, şehir içi gibi yerlerde kullanabilirsiniz. Biraz konfor odaklı. Ağırlığına gelirsek gene 13,5-14 kiloları buluyor arkadaşlar. Çelik bir maşası var. Alüminyum bir kadrosu var. Ama tabii ki bu port bagaj ve çamurluklar belli miktarda birazcık ağırlık yapıyor. Lastiklerin böyle yan yüzeyinin hafif böyle kauçuk renginde olması da buna bir şıklık katmış. Asıl görmüş olduğunuz gibi dizayn önemli bisikletlerde, benim gibi bisiklet sevenler için. Yani şöyle sade bir renk bile albenisi oluyor. Bu bisikleti görenler gerçekten bu bisikleti beğeniyorlar. Bakın orada bir çocukla bir yetişkin arasında bir sorun yaşanıyor. Dedim yani burası böyle biraz kaotik bir yer.
Ama burada sürmeyi öğrenirseniz ve kazası belasız atlatırsanız şehir içinde de rahat rahat sürersiniz diye düşünüyorum. Mandallı maşalar olması iyi olmuş. Bir de son gelen Carraro bisikletlerde Sportive 227C'de de gelmişti. Maşa ayarlanabiliyor. Arkada basma düğmesi var. Basma düğmesine göre ne kadar yan yatacak, ne kadar dik duracak kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. O da güzel olmuş. Şurayı da göstereyim. Bu arka ayağı takarken arkadan takacaksınız. Bu vidaları buradan yapacaksınız. Diske değme falan olmuyor. Öyle bir sıkıntı yok. Montajı da o şekilde kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bisikletle ilgili de anlatacaklarım bu kadar. Fiyatına değer mi derseniz, yani diğer 721'de tercih <laughs> edilebilir. Ben o bisikleti alıp bir asistanıma sattığım için şimdi bununla devam edeceğim ama 5000 lira 4500 lira kadar daha ucuz bir model olan 721'i de alabilirsiniz. İkisi arasında çok anlamlı fark yok. Dediğim gibi bir hidrolik disk fren farkı, bir de gidon boğazında bir fark var. XTC'nin gidon boğazı kullanılmış bunda. Onun dışında çok da bir değişiklik görmedim. İşin aslı arka değiştirici falan zaten bu seviyedeki bir bisiklet için çok da önemli değil. Evet arkadaşlar, iznimi bitirdim. Geri dönüyorum. Pazartesi günü işe başlayacağım. Bu son videomu da çekmek istedim. Kanalımda elektrikli bisikletler ve normal bisikletlerle ilgili birçok video var. Yazdığınız yorumlara, sorulara ve katkılara elimden geldiğince erken bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Kanalıma hala abone değilseniz, aslında başında söyleseydim çok iyi olacaktı ama lütfen abone olun da bir an önce artık 10.000 abone sayısına gelelim. Buradan tüm sevenlerime sevgi ve saygılarımı gönderiyorum, selamlarımı gönderiyorum. Teşekkür ediyorum hepsine. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar.